Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Alya ve Cihan'dan ilk öpücük gelsin diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Uzak Şehir dizisi son bölümde Cihan'dan itiraflar geldi. Alya bunların yalan olduğunu düşünmekte ama kısa süre içerisinde hepsinin gerçek olduğunu anlayacak. Alya çok şaşıracak. Sadakat bile Cihan'ın Alya'ya aşık olduğunu anladı. Şimdi gerçekleri anlama sırası Alya'da. Artık kıskançlık sahneleri iyice artacak. Alya ve Cihan birbirlerinin canlarını yakmak için sürekli hamle yapacaklar. İkisi de birbirlerini kıskandırarak iyice gözlerini karartacaklar. Fakat bu durum ikilinin arasındaki elektriklenmenin artmasını sağlayacak ve büyük aşk kısa sürede başlayacak. İlk öpücük gelince bu durum konakta çok büyük ses getirecek. Uzak Şehir analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.